Merhaba sevgili dinleyiciler. Finans Sohbetleri podcast serimizin ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle yatırım yaparken çok sık duyduğumuz ama çoğu zaman derinlemesine anlamadığımız analiz türlerinden biri olan temel analizi konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Hoş geldin tekrardan, nasılsın? Bize bugün ne gibi tavsiyeler vereceksin?
Hoş buldum, merhaba herkese. Gerçekten de yatırım dünyasına adım atan herkesin temel analizle tanışması şart. Çünkü bu iş sadece hisse almakla bitmiyor. Doğru hisseyi doğru zamanda almak çok önemli. Bu yüzden bugün temel analiz hakkında konuşacağız.
O zaman hemen başlayalım. Temel analiz tam olarak nedir?
Temel analiz, bir şirketin hisse senedinin gerçek, yani içsel değerini anlamaya yönelik yapılan analiz türüdür. Bu analizde şirketin finansal tabloları, yönetim kalitesi, sektör durumu, büyüme potansiyeli gibi birçok faktörü göz önünde bulundururuz.
Yani bu analizle aslında bir şirketin gerçek değerinin şu anki hisse fiyatıyla örtüşüp örtüşmediğini anlamaya çalışıyoruz.
Kesinlikle. Eğer bir hisse senedinin piyasa fiyatı onun içsel değerinden düşükse bu bir alım fırsatıdır. Aksi durumda ise satmayı ya da uzak durmayı tercih edebilirsin.
Peki yatırımcı olarak bir hisseye temel analiz yapacaksak nereden başlıyoruz?
İlk adım şirketin finansal tablolarına göz atmak. Bunlar gelir tablosu, şirketin ne kadar kazandığını ve kâr ettiğini gösterir. Bilanço, şirketin varlıklarını, borçlarını ve öz kaynaklarını görürsünüz. Nakit akım tablosu, şirketin kasasına giren ve çıkan parayı anlamamıza yardımcı olur.
Peki bu tabloları analiz ederken nelere dikkat edilmeli?
Bazı temel oranlar çok önemlidir. F K oranı, yani fiyat kazanç. Hissenin pahalı mı ucuz mu olduğunu anlamaya çalışırız. P D D D ise piyasa değeri bölü defter değeri oranı. Şirketin varlıklarına göre fiyatlaması nasıl, buna bakarız. Borç öz sermaye oranında. Şirketin borçluluk durumu nedir diye bakılır. Kâr marjlarında ise satıştan elde ettiği kazanç oranına dikkat edilmelidir.
Ama temel analiz sadece rakamlar değil, değil mi? Biraz da şirket dışındaki koşulları da göz önünde bulunduruyoruz sanırım.
Çok doğru. Şirketin faaliyet gösterdiği sektörün büyüme potansiyeli, rekabet durumu, ekonomik göstergeler, faiz oranları, döviz kuru gibi makroekonomik faktörler de çok etkili. Örneğin, perakende sektöründe büyüme varsa BİM, Migros gibi şirketler olumlu etkilenebilir.
Peki temel analiz neden bu kadar önemli? Özellikle uzun vadeli yatırımcılar için.
Çünkü temel analiz, yatırımcının bir hisseyi şirket olarak değerlendirmesini sağlar. Sen bir şirkete ortak oluyorsun aslında, sadece dalgalı grafiklere değil, şirketin gerçek performansına bakmalısın. Temel analizle alım kararı verirken fiyat geçici olarak düşse bile ben doğru yerdeyim diyebilirsin. Bu psikolojik olarak da çok güçlü bir avantaj sağlar.
Çok kıymetli bilgiler verdin, teşekkür ederim. Son olarak yeni başlayanlara temel analizle ilgili bir önerin var mı?
Elbette, öncelikle çok karışık oranlara boğulmadan başlayın. Üç temel tabloya odaklanın. Şirketin faaliyet raporunu okuyun, sektör haberlerini takip edin. Ve lütfen unutmayın, yatırım bir maraton, sprint değil. Sabır, bilgi ve disiplinle temel analiz sizi uzun vadede kazançlı çıkarır.
Harika bir kapanış oldu. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz sevgili yatırımcılar. Bir sonraki bölümde teknik analiz konusunu konuşacağız. Hoşça kalın.